Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayâl'le Among Us oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başlıyoruz. Başladık. Ya niye hep ben ebe değilim?
Bir dakika durun.
Niye sesimi kısmayı unutuyorum? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Görev yapalım. Evet, çok görev yapılır. Ya 2 dakikada basıyorlar ya.
Bu arada kendi eğlence ha Duru.
Ne?
Kanka bu arada vallahi ben senden şüphelendim.
Niye?
Bilmiyorum.
Sesimi duydun. Evet, ben ebeyim ve seni öldüreceğim.
<laughs> Ya peki.
Bir de verdim. Ya kanka sen bana söylemiyorsun. En azından ben söyleyeyim dedim. Çünkü biliyorsun artık. Sesi duydum.
Kanka seni duymuyorum.
Sesi kısmayı unuttum. Sesi kısmayı unuttum çünkü. Sesi kısmayı unutmasaydım ben şu an ebe değil. <laughs> Şimdi ben geliyorum.
Arkadaşlar sesim kısmadı. Videoda full'in sesi duyarsınız. Yap. Dur öldürme. Öldürme bak, herkesin işine gireceğim, öldür. <laughs> Gel öldür.
Hayır.
<laughs> Sana vereceğim. Lan sen öldürmedin ki.
Sakin ol. Sakin.
Kanka kime be? Onları öldüreceğim.
Ne?
Kim katil? Söylesen. Senin katil olduğunu biliyorum. Başka kim?
Ya onlara vermeyeceksin değil mi? Milli Jimbo. David Detrad. Ben şu dedeye vereceğim.
Dede.
Abi birisi sana vermiş. Sen de bana vermişsin.
Evet.
Ya kanka ben de sana bir kere vereceğim. Sen görürsün. Seni öldürmeyeceğim.
Dede kaçıyor ya. Saklanıyor.
Ay hareket edemiyorum. Senin nerede olduğunu gördüm. Buradasın işte. Bu ne ya?
Ya ne?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Duru katil.
Evet, ben katilim ve sen katil olduğunda herkes söyleyecek.
Report, report, report ettim.
O iki kişi ölmüş. Ben öldürmedim. Bir dakika gel. Evet arkadaşlar, bir tanesini ben öldürdüm. <laughs>
Bir dakika Duru.
Tamam. Evet. Bir tanesini ben öldürdüm ya. Şimdi şuna vereceğim arkadaşlar. İnşallah hiç kimse bizim evde olduğumuzu bilmiyordur. Amin.
Duru yanlışlıkla kapadım, özür.
Yak bir şey. Oo!
Duru özür dilerim ya, yanlışlıkla kapadım.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz.
Sesimi açayım derken yanlışlıkla kapama tuşuna bastım. <laughs>
Hello Asat. Ben görev yapayım bari.
Ben de bunu <laughs> görev yapamıyorum.
Niye?
Ne bileyim.
Şurada bir tane şey var, görev.
Kanka o görev değil biliyorsun değil mi? <laughs>
Pardon, şu görev. Ama!
Kanka beni öldürsene de.
Git ya kanka, herkes benim olduğumu belli edeceksin. Çık git.
Evet işte. Arkadaşlar amacım o şu anda. Beni öldürsün. Herkesin içinde katil olduğunu bulalım. İnanmıyorum.
<laughs>
Play de.
Tamam. Abi impostor dediğiniz bu olur. Bir daha ebeysem ya da söylemeyeceğim. Kal öyle.
Sesini.
Evet arkadaşlar, Hayâl'le oynarsak biz.
Tamam.
Beni <laughs> Bu ne? I am ready mi? <laughs> Herkes üstünde yaşıyor ve başladı. Başlamak üzere arkadaşlar.
Ya niye ya? Arkadaşlar yine görev. Bu sefer gerçekten görev yapacağım. Ama çok hızlı koşuyorum. Ama
Ne oldu lan?
niye herkes benim yanıma toplanıyor?
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ben kaçıyorum da.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Az önce bir tane sarılı vardı. Uçtu.
Uçak <laughs> nasıl uçtu mu?
Lan patladı.
Ne?
Patladı bir anda. Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar videoyu izleyin görürsünüz. Gözümün önünde patladı. Ama katil yoktu. Tek o vardı.
Kim öldü yine? İki kişi öldü. Yine aynı kişiler öldü aynı anda.
Bak hani şu but var ya sarılı.
But mu? He.
İşte o bir anda gözümün önünden pat yaptı.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Pat oldu gitti.
Evet arkadaşlar hayal gitti. Maalesef. Hatta burada. Hey. Neyse bu arada gerçekten ben ebeyim arkadaşlar. Okların yanına gitmeyeceğim bu sefer. Birisi mi ölmüş? Yok. Ölse bu ölür yani. Artık. Oh. O iki kişi ölmüş. Ben yapmadım ya. <laughs> Ben birisini yaptım. <laughs> Hayal nerede? Ha. Acaba bu oyun ne zaman bitecek? Şu kişiye vereyim. Ne yapayım artık? İnşallah hayal bana vermemiştir. Yoksa diğer tur ben de onu vereceğim. Ya da onu öldüreceğim. Çünkü niye olmasın? Bak vermiş işte. Ben de onu diğer tur ne yapacağımı biliyorum. Oh yeah. Ah. Oh. Oh. Ha. Evet arkadaşlar. Şarkı söylüyorum. Ah. Neyse. Hala kodumuz aynı. Onun farkı. Oh yeah. Elim yoruldu basarken. Keşke hayalde şu an konuşabilseydim.
<gasps> Bu. Tamam. Başladık. Allah'ım inşallah impostor olmam da görevlerimi yapayım ya. Şimdi olmak istemiyorum. Normalde olmak istiyordum. Ay şükürler olsun yarabbim. Eğer Hayal beni öldürürse burada duruyorum arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Neyse ben de görev yapmaya gidiyorum. Şurada görev var. Eşleştirme oyunu. Sonra burada bir görev var. Sonra ta... Ya hayır. Evet. Evet. Hey şurada. İnşallah birisi beni öldürmez amin ya. Bıktım. Bıktım gittim kilo oldum ama. Başka görev ne var? <gasps> Birisi ölmüş. Oo. 3 kişiyi birden öldürmüş bir de. Bakalım. What? Gibi bir şey. Allah'ım bakalım. Çok kişi bana vermiş. Ama ben değilim. Yani hayalini de bana vermiş. Bakın bakın ben ebe değilim. Gördünüz mü? Aa ne oluyor? Hey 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 hey. Orada bir görev var. Ya yok artık. Ben niye melek oldum? Neyse ona şey verdim. Ya öf. Yine niye ben öldüm? <laughs> Imposter olunca ölmüyorum. Niye ya? Bir şeyler de yazamıyorum.
Mesela yes diyebiliyor muyum? Aa, ben de bir şeyler yazıp yapabiliyorum. Allah'ım inşallah böyle ebedir. Ne? Ne ya? Ben bir şey basamıyorum çünkü şu an hayali destekliyorum. Nerede hayal? Yine birisi öldü. Hayal ebe değil bence. Evet arkadaşlar. Bir de o söylemiş tamam. Ben niye görmedim? Bak iki kişi hayale vermiş ama hayal ebe değil. Anlamıyorlar. İnşallah hayal ebe değildir. Bakın. Değil değil. İmpostorlar kazandı. Yani. Yeşilis beni öldürmüştü. Ah, yine yapabiliyorum. Herhalde bu videonun sonu gelmeyecek arkadaşlar. Seçmen yok mu? Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Hiçbir şey yapmayacağım. Tek konuşacağım. Canım sıkıldı çünkü ya. Oy. Canım sıkıldı canım. Neyse, herkesin gelmesini bekleyeceğiz. Oo. Gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Niye? Neyse. Hayal çok. Evet arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım var. İsmi Hayal. Onu destekleyin lütfen. Çok güzel. Çünkü çok güzel videolar çekiyor da. Burada yeşil bir şey vardı. Gördünüz mü? Bakın. Bakın. Tam şu ortada bir şey, yeşil bir şey vardı. Bakın. Soru işaretli.
Niye? Öyle bir şey vardı. Çok merak ettim şimdi. Niye öyle bir şey vardı burada? Bakın bakın iki tane geldi. İki tane. Bakın bir daha bir daha. Oradan mavi bir yeşil birisi çıktı. Bence görünmezlik kullanıyorlar. <laughs> Olsa da keşke. Vardır inşallah. Bilmiyorum arkadaşlar. Ya niye? Bu ne ya? Yine mi? Bıktım ben bu arada. Ay yanlışlıkla buna bastım. Elektrik yerinde bir sürü şey var. Alarm diyorum. Soru işareti var. Oraya gideceğiz. Soru diyorum. Ünlem işareti var. Oraya gideceğiz. Gidiyorum hatta. Evet, herkes burada olduğu için geldim. Çünkü herkes görebilecek. Bir bu. İki de burada. Başka bir şey yok. Aa varmış. İki tanem de. Bir. Aa. Bakın burada da var. Niye eşleştiremedim? Among Us oynuyorlar. Yorumlara lütfen. Başka bir görev yok herhalde. O yüzden orada da bekleyeceğim boş boş. Birisi ölmüş. Birisi ölmüş. Radyo is. Ay okuyamadım. Tamam, ona vereceğim. İnşallah doğrudur. Ayağımı kırdım. Bismillah. Evet, çok kişi zaten ona vermiş. Bunu hiç kimse vermemiş. Çok iyi. İnşallah. Görmedim. Belki impostor değilmiş. Bu tamam. Başka görevim yok. Niye? Evet, sonra bekleyeceğim.
Niye yok? Mesela niye görevim yok? Şimdi çok sıkıldım. Mesaj da yazamıyorum. Bek birisi ölmüş 2 dakikada. 3 kişi ölmüş. Bunu hepsini bence birlikte öldürüyorlar. Ne yapayım ya? Kim? Bakalım. Ne? Bunun ismi ne ya? Bir dakika. Hani şunu diyordu ya. Abi durun. Şu tam gibi bir şey şu. Ya. Ona verecektim. Bakın. Oh! Şükürler olsun ya. Bir dakika, birisi oyundan mı çıktı yoksa bana mı öyle geldi? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoların daha çok gelmesini isterseniz, istiyorsanız hem yorumlara, ben bir şey basmadım, hem yorumlara hem de like ve abone olup demeyi unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoların daha devamlı gelmek istiyorsanız yorumlara buluşalım. Hadi bay bay.